Sessiz bir gölgenin altında başını göğe uzatır servi. Yüzyıllardır insanlara huzur veren bu asil ağaç sanki gökyüzüne uzanan bir dua gibi yükselir. Her mevsim aynı zarafetle, aynı vakarla durur. Ne rüzgar eğer boynunu, ne zaman. Fırtınalar geçse de üzerinden servi dimdik kalır. Sarsılmaz, eğilmez, kökleriyle toprağa, gövdesiyle göğe bağlıdır. Mezarlıklarda görürüz onu en çok. Çünkü o ebediyeti simgeler. Yaprak dökmez, yeşilini kaybetmez. Sonsuzluğun ve umudun sembolüdür. Sessizliğiyle huzur verir, gölgesiyle korur. Hayatla ölüm arasında dimdik duran bir köprüdür servi. Geçmişle geleceği, yaşayanlarla hatıraları birleştirir. Sessizdir ama her şeyi anlatır. Dili yoktur ama duyguları derindir. Servi, gökyüzüne yazılmış bir dua gibidir. Sonsuzluğa uzanan bir umut, zamana meydan okuyan bir sessizliktir.